Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bitkilere başlıyoruz. Ee, bitkiler, bitkilerin yapısı, dokuları falan on ikinci sınıfın konusu. Ee, biraz zor anlaşılıyor. O yüzden ben biraz genel olarak başlayacağım bitkilere. Bir kere bitkilerin arkadaşlar tamamı çok hücreli. Ee, bitkilerde hücre duvarı var. Selülozdan yapılmış bir hücre duvarı var. Ee, bitkilerde plastitler var. Bu plastitler kloroplast, e, kromoplast ve lökoplast şeklinde olabilir. E, bunun dışında bitkiler fazla besinlerini nişasta şeklinde depolarlar. Bunlar bitkilerle ilgili söyleyeceğimiz veya hatırlamamız gereken genel şeyler. Peki e, biz neyle ilgileneceğiz daha çok? Bitkilerin fizyolojisiyle ilgileneceğiz. Yani bitkilerin yapıları nasıl çalışır? Ona bakacağız. Genellikle bitkilerde otsu ve odunsu formlar vardır. Bazı bitkiler tek yıllıktır, bazı bitkiler çok yıllıktır. Ee, buna göre dokuları farklılık gösterebilir. Şöyle kabaca bir şey çizelim. Otsu bir bitki, tek yıllık otsu bir bitki, işte ıspanak gibi falan veya böyle bir çiçek düşünün. Odun oluşturmamış. Çok yıllık bitkiden kastımız da tohumunu dikiyorsunuz, artık yıllarca orada büyüyüp bir ağaç oluşturuyor, bir çalı oluşturuyor falan. Odunsu bir yapısı var. Ee, buna da çok yıllık odunsu bitki diyoruz. Bu kavramlar dokularda kullanılıyor. Tek yıllık otsu, çok yıllık odunsu ne demek? Ee, aklınızda bir soru işareti kalmasın diye bunu bu şekilde belirtmeyi e, uygun gördüm. E, otsu bitkiler ve odunsu bitkiler, tek yıllıklar, çok yıllıklar genellikle bu şekilde ifade edilir arkadaşlar. Ve bitkilerin sadece yeşil kısımları fotosentez yapar. Bildiğiniz gibi bitkiler fotosentez yapar. Ancak bir bitkinin tüm hücreleri fotosentez yapmaz. Sadece yeşil olan kısımlarındaki hücreleri fotosentez yapabilir. Tek yıllık otsu bitki bu. Çok yıllık odunsu bitki de bu arkadaşlar. Şimdi biz asıl e, konumuza değinelim. E, bitkisel dokularla başlayacağız. E, bitkisel dokuları anlatacağım. Ondan sonra organlara geçeceğiz falan. Önce kabaca bitkisel dokular hangi dokular onlara bir e, bakalım arkadaşlar.
Bitkisel dokular. Şimdi bildiğiniz gibi bitkilerde arkadaşlar bizdeki gibi işte e, ciğerdir, midedir, e, bu gibi organlar pek yok. O yüzden metabolik olaylar genellikle doku düzeyinde gerçekleşir. Birçok metabolik olayı dokular halleder. E, onu bir belirtelim. E, peki kim bu dokular? Bitkisel dokular kim? Onlara bakalım. Birincisi arkadaşlar meristem doku. Bitkisel dokulardan ilki ve en önemlisi meristem doku. İkincisi temel doku. Ee, bitkinin her yerinde karşımıza çıkan, en çok bulunan doku diyebiliriz. Üçüncüsü arkadaşlar e, bitkisel dokulardan iletim doku. İşte bitkinin damarları. Sonuncusu da bitkinin derisi olarak düşünebileceğimiz örtü doku. Bunları şöyle güzelce yerleştirelim. Meristem doku, temel doku, iletim doku, örtü doku. Dört temel doku var arkadaşlar. Şimdi bu dört tane temel dokunun ayrıntılarına geçmeden şu önemli bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar sadece ve sadece bölünebilen meristem dokudur. Diğer dokuların hiçbirisi bölünemez. Bölünme özelliklerini kaybetmiştir bu üç doku. Sadece meristem doku bölünebilir. E peki nasıl oluyor da bu dokular oluşuyor o zaman? İşte meristem dokudan oluşuyorlar. Meristem doku sürekli bölünüyor ve diğer dokuları oluşturuyor. Oluşturduğu hücreler bölünme özelliğini kaybedip yeni dokular oluşturuyorlar. Ee, o yüzden meristem doku bitkilerde diğer dokuları oluşturan e, ve tüm diğer dokuları oluşturan e, dokudur diyebiliriz. Ve sadece meristem doku bölünebilir. Diğer hiçbir doku bölünemez. E o zaman bitkilerin tüm dokularını oluşturan doku meristem dokudur diyebiliriz arkadaşlar. Evet. E, kısaca anlatmaya çalıştım. Devam edeceğiz bitkilere. Başarılar arkadaşlar.